Bak kardeşim, senin Michael diye bir komşun var. Tamam, bu örneği unutmayalım. Her zaman aklımızda kalsın. Michael seninle beraber kurban pazarına geldi. Seninle beraber bir kurban aldı. Kurban bayram sabahı Michael camiye geldi. Seninle bayram namazı kıldı ve Michael kurban kesti. Ne dersin? Helal olsun be. Bizim Michael Müslüman olmuş dersin değil mi? Değil mi? Ya Allah Allah, başka örneği var mı kardeşim? Adam Michael kafir biliyorsun. Ama kafir bildiğin adam kurban aldı. Namaza geldi. Kurban kesti. Peki o Michael yılbaşı gecesi senin evinde salonun ortasında çam ağacını görse, ağzında düdüğü görse, kafanda huniyi görse, masada hindiyi, şarabı görse, ondan geriye doğru saydığını görse sana demez mi bu kafir olmuş diye? He? Sana demez mi bu Hristiyan olmuş diye? Ne der kardeşim? Ya bu adam bizim bayramımızı niye kutluyor değil mi? Hayırdır yani? Müslümanın bizim Hristiyanın bayramıyla ne işi var der. E sen aynısını ona dersen o da aynısını sana der. Mübarek adam. Mübarek adam. Yapma. Allah için uyarıyoruz. Allah için konuşuyoruz. Bu örnekleri unutmayın ya. Bakın kıymetli kardeşlerim. Bugün Hristiyanlar, kafirler bizi, etrafımızı kafir yapamadı. Bizi Hristiyanlaştıramadı ama etrafımızda ne varsa hepsini kafirleştirdiler. Evet. Onlar sokaklarımıza girdiler. Onlar televizyonlarımıza girdiler. Onlar gazetelerimize girdiler. Onlar gibi oturuyor, onlar gibi yiyor, onlar gibi içiyorsan, onlar gibi faiz kullanıyorsan kardeşim kendine dikkat edeceksin. Kendini bir çek et. Hayatımız onlara benzemesin. Gazetelerimiz, televizyonlarımız, dergilerimiz onlara benzemesin kardeşim. Onlardan bir farkımız olsun. Kafirler kimdir ya? Allah Celle Celaluhu'nun gazabına uğrayacak kişiler. Estaizu billah, bismillah. İnne dine indallahil İslam. Allah Celle Celaluhu indinde tek din İslam'dır. İslam'dan başka din geçerli değildir, geçersizdir. Sen kalkmışsın kardeşim, Hristiyanın bayramını kutluyorsun. Biz Avrupalı olacağız diye, Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye gavurlaşmayacağız. Evet, kafirleşmeyeceğiz kardeşim. Bu iş önemli mesele. Sen kalkıp da kardeşim Avrupa Birliği'ne gireceğiz, bilmem ne olacağız, çağdaş olacağız, modern olacağız. Olmaz kardeşim, olmaz. Maide suresi doksan. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu risun min ameli şeytanı feçtenibuhu leallehum tuflihun.
Al sana ayet. Al sana ayet. Ey iman edenler! Muhakkak ki içki, kumar, putlar, kısmet için çekilen zarflar, fal okları şeytanın işinden olan pis işlerdir. Artık ondan kaçının ki felah bulasınız. Bak Allah Celle Celle teker teker sayıyor. İçki, kumar, fal okları, bunların hepsi haram, yasak. Dikili taşlar yasak, haram. Maide suresi doksan. İçki, yılbaşı gecesi su gibi tüketilen içki. Sen o gece içki içerek ölürsen, tövbe etmeden ölürsen, ben sana ahvalini söyleyeyim mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte buyuruyor. Kim içki içerken ölürse, alkollü bir şekilde ölürse, tövbe etmeden ölürse Allah Celle Celaluhu cehennemde ona tinetül habal içireceğine dair kendi kendine ahdetti. Sahabiler sordu. Ya Resulallah, tinetül habal nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki cehennemliklerin vücudundan çıkan o leşler, irinler nasıl şey? Zeytin tortusu gibi simsiyah, zift gibi Allah Celle Celaluhu ahdediyor. İçkili üzere, alkol üzere ölen kişi onu ben içireceğim. Al bakalım iç yılbaşında. He? Değer mi kardeşim? Allah haram etmiş kardeşim. Yasak. O içkiyi içmeyeceksin. Senin ne işin var ya? Ya mübarek adam haram. Haram. Bir damlası bile haram. Bir yudumdan bir şey olmaz. Günah bana. Bilmem ne bir bardaktan bir şey olmaz. Bir kadehten bir şey olmaz. Bu ya iyi misin sen? Yani bunun bir şeyi var mı yani? Bu Allah için bir akıllı kafayla söylenecek bir şey mi ya? Bir şey haramsa azı da haram, çoğu da haram. Lamı, cimi, kafı, kefi yok. Haram kardeşim. Sen o ahval üzere yaşamaya utanmıyor musun? Yılbaşı gecesi hem Allah'a isyan ediyorsun hem bir de üstüne üstlük kardeşim ne yapıyorsun? İçki içiyorsun. Allah Celle Celaluhu'nun haram ettiği şeyi içiyorsun kardeşim. Bir de ne var ya? Senede bir akşam içiyoruz kardeşim, ona da karışmayın. Ya ben karışmayayım, bana ne kardeşim? Allah Celle Celaluhu haram etmiş. Ben de sana bir Müslüman kardeşin olarak tebliğ yapıyorum. İkaz ediyorum. Haram diyorum. Taynetül habaldan içme kardeşim. O zift gibi zeytin tortusundan içme. Şurada ben sana kaynar bir bardak su iç desem ne dersin? He, içimi yakacaksın değil mi? Beni öldüreceksin kaynar suya. Kaynar su onun yanında ne kalır biliyor musun? O yazın o kafaya diktiğin buz gibi su var ya, işte onun gibi kalır. Kaynar su onun yanında. O nedir? O tinetül habaldır. İçki içenlerin cehennemdeki içeceği. Ne dedik? İçki, kumar. Kumar nedir?
Milli piyango eşittir kumar. Milli piyangoya kumar demeyen hocalar var biliyor musun bu memlekette kardeşim sen? Haberin var mı? Sözde hoca milli piyangoya haram değil diyor, biliyor musunuz mu? Haberiniz var mı bundan? Hı? Hala onun tefsirini okuyanlar var şu memlekette. Ya arkadaşım helale haram demek, harama helal demek adamı kafir eder. Milli piyango gibi azılı, azılı günah, kebay günahların arasında sen kalkmışsın diyorsun kardeşim. Bunu neyi haram diyorsun? Milli piyango helal diyorsun. Sen manyak mısın kardeşim? Sen bir de hocasın. Sen hiç bu Maide doksanı sen okumadın mı? He? Ama bak bu ahvaller var memlekette. Böyle hocalar var. Senin milli piyangoyla ne işin var? He? Haram kardeşim. Kumar neyse o da odur. Bugün bakıyorsun kardeşim Nimet abla denen bir her neyse bir selam bir şey var. Melanet var diyeyim. Sele tövbe aşağı. Melanet var. Allah selamet versin. Bakıyorsun kardeşim Nimet ablanın kuyruğu uzaydan gözüküyor. Bir Çin Seddi var, bir de Nimet ablanın kuyruğu var yani. Neymiş? Bir umut. <laughs> Haram değil mi? Ya kardeşim şimdi öyle diyorsun da kardeşim adama domuz eti uzatıyor. Haram haram oo, tü, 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 tü yapıyor. Elindeki bilet. E bir şansımızı deniyoruz be kardeşim ya. Ya elimizde bir şansımız. Ya arkadaşım ya milli piyango domuz etinden daha beter. Gerçekten daha beter. İkisi de haram. Ama milli piyangonun günah derecesi daha yüksek. Niye? Hem kumar hem içinde kul hakkı var. Tabii ki de milletin parası var kardeşim. Sen şimdi mesela ben sana başka bir örnek vereyim. Hani teşbihte hata olmaz. Benzetmek amacıyla söylüyorum ben sana. Mesela bir adam sadaka kutusu çaldığı zaman ne diyorsun? İçinde yüzlerce adamın hakkı var. O kadar adamın parası var içinde. İşte o yüzlerce kişinin hakkına gir diyorsun değil mi? Sen yüzlerce kişinin verdiği parayı alıyorsun çatır çatır. Haram olan şeyi yiyorsun. İşte sen o yüzlerce kişinin parasını alıyorsun kardeşim. Bu iş sıkıntı. Bizim millet acayip ya. Gerçekten bizim millet acayip ya. O milli piyango kuyruklarındaki o rezillikler. He? Adama sorar domuz eti deyince kardeşim el ayağın ucu takva ehli çıkar. Müslümanız kardeşim, bizim domuz etiyle ne işimiz var ya? Hayırdır kardeşim ya, bir de böyle yapıyor adam ha. E domuz eti kardeşim, gavur muyuz biz ya? Gavur muyuz biz diyorsun. Domuz eti haram diyorsun. E milli piyango haram, harama helal diyorsun sen. Ya milli piyango haram kardeşim. Ya bunu akıl almıyor mu? Ama şu memlekette kardeşim o piyango biletinin üzerine Mevlana'nın, Yunus Emre'nin, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin resmini koyanlar çıktı bu memlekette kardeşim. Haramı helal göstermeye çalıştılar. Maalesef.